Merhaba. Galatasaray 3 puanı 3 golle aldı arkadaşlar. Beşiktaş da yine bildiğimiz Beşiktaş 1 puana razı oldu. Bu iki takım bugün istedikleri puanları aldılar ve bugünü bitirdiler. Ne düşünüyorsunuz? Vay be, Beşiktaş'a bak ya. Yusuf, hoş geldin. Şu kolum kırılmasaydı var ya her gün canlı yayın yapacaktım ama işte kolum kırılıyor. Ne yapayım? Kırıldı yani. Galatasaray 3 puanı 3 golle aldı deplasmanda. Ne düşünüyorsunuz? Ayrıca Beşiktaş da 1 puan aldı. Evet. Teşekkür ederim. Galatasaray 3 puanı 3 golle aldı. Ligden bahsetmiyorum arkadaşlar. Avrupa'da ne yapacak Galatasaray? He? Size ne demiştim? Daha önceki videolarımda da dedim. Aynı şeyler sürekli tekrarlanıp duruyor abi. Sürekli. Yine hakem penaltı vermedi. Kendilerini yere atacaklar. Çaykur Rize taraftarı, ne bileyim Galatasaray taraftarı. Fenerler her maç, her Galatasaray maçından sonra muhakkak bir pozisyon buluyorlar. Evet bak bu sıkıntı oldu. Evet. Yarın da Fenerbahçe maçından sonra Galatasaray taraftarlar bir pozisyon bulacak. Evet size kırmızı kart vermedi. Ya da rakip takıma penaltı vermedi. Aynı şeyler. <clears throat> Yorumcunun biri şey diyor. Galatasaray 10 numara lazım. 10 numara. Niçin lazım? 10 numara yok abi Galatasaray'da. Tamam Galatasaray'a da 10 numara lazım da Sneijder gibi bir adam. Niçin lazım abi? Galatasaray 10 numara niçin lazım? 3-0 aldılar lazım mı? Değil. İşte Galatasaray 10 numara, Galatasaray 10 numara almazsa Fener şampiyon diyor. Bu yorumcuyu siz tahmin edersiniz arkadaşlar. 10 numarayı ne yapacak Galatasaray abi? Ha Avrupa dersen orada Fener'i karıştırmazsan, ligi karıştırmazsan Avrupa dersen o zaman evet Galatasaray'a 10 numara lazım.
Bir tane daha forvet lazım. Stoper lazım. İşte sol bek, sağ bek lazım deriz. Ama abi sen lig için konuşuyorsun ya. He? Lig için Galatasaray 10 numara lazım mı? Değil. Hala da insanlarla oyun oynuyorlar ya. Bunlar ne biçim yorumcular ya? Abi Fener akın akın gelir ha. Abi bu Süper Lig'de var ya. İstedikleri kadar oynasınlar. Avrupa'da bir şey yapmadıkları sürece Fener'de akın akın gelse umurumda değil. Galatasaray'da akın akın gelse umurumda değil. Zaten hepsi Ayşe Şaselli. Aleykümselam. Ben Avrupa'da top oynamalarını istiyorum. Çaykur Rize'ye çıkıp deplasmanda 3-0 almak. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sorumuz bu. Galatasaray bugün 3 puanı 3 gol aldı. Ne olacak yani? Ligi boş verin. Avrupa'da ne yapacak? He? Juventus maçında ne yapacak? Gerçi Juventus da bugün yeniliyordu en son Lazio'ya. Galatasaray çok Ayşe Şasel'i sıkıntı yok. Erkek de dinleyebilir, kadın da dinleyebilir. Adım Amar. Amar hoş geldin. Abi Şampiyonlar Ligi farkı, Süper Lig farkı. Değil mi ya? Her sene vallahi sıkıldım ben ya. Yarın Fenerbahçe maçından sonra da Galatasaray Fenerbahçeler konuşacaklar. Sanki tüm dünyanın gözü şeyde, bizim Süper Lig'de. Alakası yok. Galatasaray'ın ayın 17'sinde Juventus'la yapacak. Yatıp kalkıp Juventus maçını düşünmesi lazım. Ha, Çaykur Rize'ye geçtik. Şey yorumcu şey diyor. Galatasaray'ın zor fikstürü diyor. 5 maç çıkarmış. İşte Göztepe ile yapacak. Ne bileyim Trabzon'la yapacak. Beşiktaş'la falan filan. Galatasaray çok zor bir fikstürü var diyor. Hala ısrarla ligi yükseltmeye çalışıyorlar. Kalitesiz teneke bir ligi yani bize iyi diye yutturmaya çalışıyorlar. Biz hala da Avrupa'da top oynamak istiyoruz diyoruz. Bunlar ısrarla lig diyor. İnsanlar bir de konuşuyor ya altta. Ya deli oluyorum ya. <clears throat> Şimdi Galatasaray 3 puan aldı. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? 3 golle. 3 puan aldı. Beşiktaş'ı geç. Beşiktaş var ya bu sene hiç umrunda değil. Beşiktaş bu sene yok yani. Bu yorumcular bilmiyorum, ben de öyle düşünüyorum arkadaş ya. Bence onlar o değil yani. Aptal olan biri varsa o da biziz bence. Çünkü biz ot gibi dinliyoruz onları. Arkadaş dinlemeyin ya.
Biz mal olmasaydık var ya bunlar bu kadar rahat konuşmazlardı. Bu kadar rahat konuşmazlardı abi. Anladınız mı? <coughs> Kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle futboldan anlayan, akıllı, böyle kaliteli insanlar. Ötekiler boş. İstemiyorum arkadaşlar. Onlara ne konuşsam boş. Kafa almıyor çünkü. Sürekli Fener Galatasaray, Fener Galatasaray, Fener Galatasaray. 10 senedir Fener Galatasaray. Avrupa'da hiçbir şey yapmayan iki takım gelip Süper Lig'de bize dünya takımları diye yutturmaya çalışıyorlar. Anladın mı? İnsanlar da körü körüne takip ediyor. Sonra aşağıda bana yazıyorlar. Abi Kante gelecek mi? Bu gelecek mi? Oğlum Galatasaray 10 numara diyorsunuz ya. Süper Lig için mi? Değil. Gerek yok. Fenerbahçe'ye Kante lazım. Lan gerek var mı? Yok. Niye getirdin? Getirme abi. Bir forvet al. Yeterlidir. İkinci ligden bile alsan yeterli ya. Ne arıyorsun? İsim diye, anladın mı? Yani isim yapmış bir futbolcu getirmenin peşindeler. Böyle yaşlanmış. Fener ve Galatasaray. Fener forvet, Galatasaray 10 numara. Bulamadılar. Hakan Çalhanoğlu o kadar dediler de almadılar. Boşu boşuna zamanımızı çaldılar. Ya Süper Lig'de sanki Avrupa Şampiyonlar Ligi. Değil mi? Abi ben insanları ya her 100 kişiden var ya 2-3 tanesini uyandırsam bile bana yeter arkadaşlar. Ki uyanır yani. Futbolu körü körüne tutan insanlar var. Hep de olacak. 100 yıl sonra da olacak arkadaşlar. Ama ben o her 100 kişiden ikisini kaldırdım, bana yeter. Fenerbahçeli adam Fener formasını giymiş, bugün Galatasaray maçına yorum yapıyor. Yok Rize'nin golü verilmedi. İşte Rize penaltı verilmedi. Sürekli Fener Galatasaray'dan bahsediyorlar. Sıkıldım ha. Beşiktaş da Allah'a emanet gidiyor. Juventus Galatasaray çok şanslı ya. Abi 3 puan aldılar diye seviniyorlar. Sen de o etki Juventus'tan 5'e mi? Galatasaray çok şanslı bir takım. Şampiyonlar Ligi'nde var ya hep şöyle ne bileyim bu sene kötü olan takımlar denk geldi. Atletico kendi evinde yenildi anasını satayım. Liverpool yenildi bugün. Değil mi? City'ye. Juventus da yeniliyordu en sonunda. Bakalım ne olacak.
Sağlam sağlam bir takım denk gelmedi de bize futbol dersi verseydi. Değil mi arkadaşlar? Ama yine söylüyorum abi. Juventus'la ilk maç kendi evinde. Juventus'u yenmek zorundasın. Juventus yenmek zorundasın. Kendi evinde yendin yendin. Bir farkla yensen bile bence Juventus seni eleyecek Galatasaray. Kendi evinde 1-0 alsan bile Juventus gol de yemiyor ha. Atletico'dan daha beter. Kim gol atacak? Abi bak Juventus yendikten haydi diyelim çeyrek finale girdi. Oraya giremezsen yarı finale giremezsin. Şimdi benim bildiğim bu Juventus'u yendi diyelim değil mi? Galatasaray Juventus'u yendi. Juventus'tan sonra eledi diyelim ki elemez. Yok, değiştiriyorum. Juventus Galatasaray'ı eledi diyelim. Büyük ihtimalle eleyecek. Bu son 16'ya girecek. Yani çeyrek final. Değil. Son 16'ya girecek. Son 16'dan sonra çeyrek. Yani bir maç daha var. Liverpool'la Tottenham'dan biriyle oynayacak. Ondan sonra çeyrek final. Öyle olacak abi. Yani daha iki maç var çeyrek finale gitmesi için. Yendikten haydi diye çeyrek finale girdi. Juventus yendikten sonra mı çeyrek finale girecek? Yenemez abi. Juventus'u yendikten sonra daha bir maç daha yapacak. Ondan sonra çeyrek final. 8 tane takım var. Bir 8 tane daha gelecek. He. Evet. Son 16 abi. 16. Çeyrek. Değil mi? Öyle mi oluyor ya? Juventus'u diyelim, Juventus Galatasaray maçından sonra çeyrek final mi oynanacak? Türkiye'den başka ülke uçak. Bir koltuk fiyatı 7000 TL diyorsun ya. Bu sene en çok en pahalı satılan bilet Galatasaray'ınmış Avrupa'da. 48.000 TL mi ne? Bu Şampiyonlar Ligi son maçında bile. Değil mi? Yok. Önceki maç mıydı? Neydi Atletico Madrid? 48 bin. PSG de 23 bin TL falan satmış Fransızlar. Türkiye'den başka bir ülkeye uçak bileti 2000 TL. Hangisi? İran mı? İran olabilir. Moldova ise 2, Moldova 2 2,5. Avrupa'ya o bileti bulamazsın. 2000 TL bilet bulamazsınız arkadaşlar.
Bu arada bizim bir tane tenisçi, milli tenisçimiz molalarda kitap okuyarak abi Danimarkalı rakibini elemiş. Dün böyle bir şey denk geldim. Başlığa bak. Molalarda kitap okudu. Ondan sonra Danimarkalı rakibini yendi. Abi adamların katı değeri en değerli takım diyorlar ya. Evet. Şimdi hazır değilim biliyor musunuz? Kaç gündür takip edemiyorum doğru düzgün. Çünkü hastaneye git gel. Galatasaray sezon sonunda şampiyon olmayacak dedik. Bakalım. Çeyrek final oynamayacak dedik. Şampiyonlar Ligi'nde. Rezil Fener de yarın yener. Ondan sonra çıkacaklar. İşte Fener'in rakibine penaltı vermedi hakem. Kola çarptı. Abi offside yeni bir sistem gelecek diyorlar ya. Oyuncunun tamamının geçmesi lazım diyorlar ya abi. Her ne olursa olsun top eline çarpsa ister stadın dışında ol top gelip eline çarptı abi penaltı verilecek. Bence buna da bir düzenleme getirmeleri lazım. En azından insanlar artık ötmez yani. Yok penaltı verilmedi, yok hakem verildi. Anladınız mı arkadaşlar? İster elin kapalı olsun, açık olsun, elin işte başka bir yerinde olsun. Top çarptı mı abi penaltı. Tamam mı? Bence bu olmalı. Ya onu kaldırsalar bile yine başka bir bahane bulacaklar yani. Sürekli hakem hataları. Bence şu an Türkiye'de futbol abi tamamen ticaret üzerine. Yani kim şampiyon olacak, kim şampiyon yapacaklarını bazıları belirliyor. Galatasaray, Fenerbahçe öylece oynuyor. Hani Fener şampiyon olur desinler abi. Arka tarafta Fener'i şampiyon yaparlar. Sen istediğin kadar kendini yırt. Bence öyle olmuş. Yoksa ben mi yanlış? Ya da Galatasaray şampiyon olacak diyorlarsa abi arka masada bana göre Galatasaray şampiyon olacak. Yani Fener istediği transferleri yapsın. Galatasaray şampiyon olur. Eğer Galatasaray şampiyon olacak diyorlarsa ya da Galatasaray istediği transferi yapsın, Fener şampiyon olur derlerse Fener şampiyon olur yani. Allah kahretmesin sizin yüzünüzden dilimize bulaştı ya. Fener Galatasaray, Fener Galatasaray sürekli ya. Bana ne abi Fener ve Galatasaray'dan?
Bugün Münih maçını izledim 5-1. İzlediniz mi Münih maçını? Futboldan yabancılardan para basıyorlar mafya gibi. Bence de öyle. Ha, bu arada attığın o videoda sen neydin ya, gerçek Ronaldo'dun. <laughs> Ben seviyorum futbolu ya. O videom nasıldı? İyiydi değil mi? Ya Ronaldinho gibi abi. <coughs> Öncesinde mesela daha öncelerde sahalara falan çıkmadan önce kendim hep antrenmanlardan sonra çalışırım abi. Hata yapıyordum sürekli. 3, 4 defa, 5 defa falan filan. Maçta muhakkak bir ana denk geliyor şöyle. Rakip hemen üzerine gelmiyor. O hareketleri yapıyorum ya. Yanlış da olsa yani yapamazsam bile sıkıntı yok. 1, 2, 3 defadan sonra artık yapabiliyorsun yani. Bir halı saha maçına gidiyorsunuz ya abi. Bir iki hareket öğrenin, onu sahada yapın. Sürekli haline getirirseniz 5-10 şeyden sonra artık sahada yaparsınız. İnsanlar yani hoşuna gidiyor. Dışarıda bizi izlemeye gelenler oluyor. O ne güzel oynuyorsunuz falan filan diyorlar. İnsanın hoşuna gidiyor. Bay bi abi. Efendim. <clears throat> Efendim bay. Abi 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 abi. Ne abisi? <laughs> Cevap versene ya. Galatasaray 3 puanı 3 gol aldı. Ne olacak Galatasaray'ın hali? He? Beşiktaş yine 1 puan aldı. Maçları izlemedim vallahi billahi. Zevk alamıyorum Galatasaray maçlarından. Türkiye'deki çoğu maçtan. Sadece Beşiktaş'ın Galatasaray'la yaptığı maçtan zevk alıyorum. Beşiktaş'ın Fener'le yaptığı maçtan zevk alıyorum. Beşiktaş'ın Trabzon'la yaptığı maçtan zevk alıyorum. Trabzon'un Galatasaray'la yaptığı maçtan zevk alıyorum. Trabzon'un Fener'le yaptığı maçtan zevk alıyorum. Bunlar abi. Bay kötü olacak. Hep kötüydü zaten ya. 10 yıldır hiç iyi yanını gördün mü Türk futbolunun? He? 10 yıldır. İyi yanını gördün mü? Yok. Hep aynı senaryo. Aleykümselam. Ya abi uyutuyorlar tamamdır ya. Ya üzülüyorum biliyor musun? İnsanlar hemen paylaşıyorlar. Galatasaray dünyanın en iyi takımı. Ot olsak inanacağız yani. Ben takım tutmuyorum ya. Türkiye'de dinliyorsun değil mi? Bay. Türkiye'de takım tutmuyorum. Sempati duyduğum bir iki tane takım var, o da ikinci ligde. Ben Arsenal'ı tutuyorum İngiltere'de. Arsenal'ı tutuyorum. Hoşuma gidiyor Arsenal. Ya ne tutacağım ya? Adam gibi top mu oynuyorlar? Futbol demek zevk işi demek, anladın mı? Yani sahada bir iki hareket yapacaksın, pas atacaksın, seyirciyle, tribünle, biz taraftarla işli olacaksın. Ama bunlar o odun gibi oynuyorlar bana göre. Topu dik ileri koş. Defansı 2 saat pas yap. Türk futbolu ben sevmiyorum.
Çaykur Rize köy takımı değil de Çaykur Rize <clears throat> bugün Çaykur Rize zaten kötüydü ya. Galatasaray hep rakiplerini var ya kötü zamanlarda yakalıyor. Değil mi? Mesela Liverpool İngiltere'de <clears throat> bu sene değil, önceki 200 sene hep ilk ikideydi. Yani şampiyonluk içindeydi, yani şampiyon olabilecek sıralamaydı. Birinci sırada ya da ikinci sırada. Ama bu sene kötü. Juventus bu sene kötü. Atletico bu sene kötü. 1000 kişi bir topun peşinden koşuyorlar abi, doğru değil mi? Ya koşsunlar ama zevk almak istiyorum. Topun peşinden koşsunlar yani. Mesela yenil ama güzel futbol koy ortaya. Aleykümselam Bay BB. Bunu istiyoruz. İki tane video çıkartıp sana gösteriyorlar. Sen diyorsun Galatasaray dünyanın en iyi takımı. Bir de şey <clears throat> Rams Park dünyanın en iyi, en ateşli şeymiş. Taraftar işte stadyumuymuş. Zevk yok işte ya. Vallahi zevk yok. Yani araştırmasak Rams Park inanacağız dünyanın en ateşli stadyumu. Değil abi. Çoğu videomda hep tekrarlıyorum. Şeyde Boca Juniors abi. River Plate. Bak Arjantin'e gittim ya. Daha o taraflara düşünebiliyor musunuz? Anfield, Liverpool falan demiyorum. O taraflara, o stadyumlardan daha bahsetmiyorum. Önce River Plate, Boca Juniors, Lyon. Siz daha Galatasaray diyorsunuz. Evet, en ateşli stadyum. Top oynamıyorlar ya. Seyircileri var ya böyle kandırıyorlar. İşte taraftarlar bak ateşli. Gelsinler stada. Ticaret abi. Taraftar da gidiyor. Mücadele ya, zevk versinler zevk. Futboldan zevk almak istiyorum. Yarın bir video daha paylaşacağım bak. Yoksa birazdan mı paylaşayım? Birazdan paylaşayım evet. Bir videomu daha paylaşacağım. Halı sahada. Abi küçükken biz top oynadık. Ama işte o zamanlar kamera yoktu. Kameralar falan olsaydı sahada attığımız golleri, attığımız pasları, asistleri, yaptığımız asistleri gösterirlerdi.
Güzel goller atıyordum küçükken. <laughs> R9 olacaksın. Yok ya, bitti artık. Belki başka bir dünyada. Bir daha eğer öyle bir şey varsa, bir daha dünyaya gelirsek, değil mi? Vallahi zor. Bir daha da dünyaya gelmeyeceğiz. Gelsek bile yine aynı, daha bundan daha sefil bir hayat yaşarız bence. Ama şunu söyleyebilirim. Eğer bir daha dünyaya gelirsem, burada beni dinleyen varsa yukarıda mukarda artık neredeyse, lütfen abi mümkün olduğunca beni Avrupa'da doğayım ya da Amerika'da, Arjantin'de, o civarlarda doğayım abi, büyüyeyim. Oralarda istiyorum ya. Buralarda sıkıldım. Evet, 20 dakika. Bugünlük bu kadar. Uyuyanlar var. İyileşim. Ondan sonra çok şeyler konuşacağız. Hele bir iyileşim abi ben. Şu elim bir iyileşsin. Futbolun gerçek yüzünü hepsini size göstereceğim. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Hoşça kalın.